Kar doksan sekiz ben.
Efendim paşam?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir kasa açma videosu ile yeniden karşınızdayız.
Vallahi yok paşam, on bir bin var. Kasarsam dur şey yapayım, atıvereyim.
Bak şimdi değerli sunucumuza girdik. Özel teklifimizi gördük. Hemen kapattık. Albay kasamızla başlayalım. Hop yirmi yıldız geldi. iki level atladık. Akka be. Çek bunları çek.
Oğuz abi.
Eldiven verdi falan filan.
Oğuz abi.
Direkt kapattım. Bu destelerimiz varmış. Açalım.
Mustafa.
Kemal sesin geliyor.
Ha. Sesim gelmiyor sandım bir an abi. Mustafa ile Oğuz abi nerede?
Geliyor geliyor. A F K'dır gelirler. Efsane K'den hiçbir şey vermedi. Kar doksan sekize bakalım ne alıyoruz. Hop Galaktik dürbün.
Ben geldim. Ha.
Galaktik K geldi. M dörde Galaktik anahtarlık verdi. Platin destemiz. Nadirler nadirler. Aha Mehmetçiğe nar desen verdi. Nar. Nar. Nar da vermezsin be. Neyse. on bir ay elit kasamızı açtık.
Nar desen ne lan?
Kar doksan sekize bir ay, o şey on bir ay dürbün verdi. Bunu deneriz tabii ki de. Ben kasa, kasa video çekiyorum.
Ya senin.
Fatih'den on bin Z P. on bin X P. Efsane bereket kasamız yirmi bin X P. Fatih kasamız yedi bin beş yüz X P. kırk altı level olduk bu arada. Aha da şunları açalım. yirmi bin Z P. yirmi bin X P. yedi günlük çelik yelek. iki bin Z P. Evet. Efsane bereket kasalarımızla açalım, devam edelim. Kemal'cim bir tane isim değiştirme kartı istiyordu. Bakayım ona onu verebileceğiz mi? otuz yıldız, on yıldız daha kırk yıldız geldi. Aha da Z P'ler geldi geldi durdu. Şunları da alalım. Bunu açalım. Full destansıymışsın. Ve full çökmüşsün. Oo, üç tane on bir ay elit kasası verdi. Güzel. yedi bin beş yüz materyal. Aç bunu direkt. iki bin beş yüz materyal. Bunu da aç. Etti sana on bin. Aha da iki yüz elli kobalt. Aha da beş yüz kobalt.
Aman tanrım, elli bin Z P'de buradan geldi. Hadi bakayım. Süper bereket kasasından on yıldız daha geldi. on bin X P. yedi bin beş yüz X P ve level atladık. Sonunda isim değiştirme kartı geldi Kemal. Kemal. Kemal bizi duymuyor.
Abi arkada ezan okunuyor. Kadir Gecesi şey ya, selası ya, ondan eee dikkat etmeyeyim de köpeği saldılar.
He. Tamam.
Dikkat ya kapattım.
İyi yapmışsın. Bu arada kasalarımızı açtık açtık durduk. yüz iki level olmuşuz. Zula pasımızı bitirmişiz. Süper Nisan kasalarımızı açalım. Terminator anahtarlık garantili deste verdi. Bir günlük kar doksan sekiz misin be? yedi günlük avuk verdi. Güzel. yedi günlük karambit. Nice. Ejder garantili deste. Kabus garantili deste. F N F L Piro verdi. Maga be. Cehennem. Ha, C beş. Patlatacağız. Evet. Bakalım. Aha da kırk yıldız verdi. yirmi beş bin X P. kırk yıldız. yirmi bin X P. iki yüz materyal. Evet arkadaşlar, materyallerimiz böyle. on bini açtık. beş bini açtık. iki bini açtık. Kobaltlarımızı açalım. beş yüz krom. iki yüz materyal. yedi yüz elli materyal. iki yüz elli krom. Bakayım şöyle iki yüz elli krom daha. Titanyumlar. Çara bayağı şey biriktirmiş Kemal. Oynuyor oynuyor biriktirmiş. Helal ki yeğenim. bin krom. Kobalt mısın be? Evet. Güzel. Materyallerimiz bayağı var. Hemen şunları açalım. M P T yetmiş altı diyor. Ejder K M dört A bir. Tamamıyla çöp. Kabus garantiliden bakalım ne geliyor. M P T yetmiş altıya kabus refleks verdi. Doya doya çöp atarız. Magnum nedir ya? Magnum. Şimdi silahlar. Şu kar doksan sekizi bir filtreleyelim. Bakalım ne olmuş. Aha da böyle bir şey oldu. Bunu deneriz. Velhasıl kelam. Şuraya girdik. Aga be.
Biz bir tane taarruz artı yediye bassak.
Bahadır bir yüz tane destansı kasası
Dinliyorum abi.
benim hesaba da bir tane şey yüz tane destan sınırsız kasası çeki var da onlar da açılır.
Olur.
dört yüz doksan K Z A zaten sıkıntı yok.
Tamam. Şimdilik. Güzel. Ondan varmış elimizde. Şundan da alalım diyecektim ki yanlış yerlere bastık. Of.
Hata olur hata olur.
Oyun şu an bende mükemmel derecede kasıyor bu arada. Tamam, düzeldi. Hala kasıyor. Buraya gelince düzeliyor. Oraya gelince kasıyor. İlginç. yüzde kırk başarı oranımız var. İnşallah tek atarız lan. Atamadık. Kafamıza yazık. Kafamıza yazık. Anda artı yedi. iki attık. <laughs> Ya biliyorum bu işi. Yapıyorum bu sporu. yüzde kırk oranla da iki atmazdım ben. Artı yedi empitimiz oldu. Güzel oldu. Kemal kafamın etini yemişti.
Aynen kardeşim.
A W P, A W P, A W P diye.
Askarda.
Nerede bu A W P? Ben mi körüm? Aha da A W P. Basalım bakalım kaça kadar basacağız. Aha da bir. Aha da iki. Aha da üç. üçe kadar basabildik. Neyse, bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel şeyler yaptık. Neler başardık öyle, üf. Kendime inanamadım ya. Güzel şeyler yaptım. Evet. Düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlar bir tane daha kasamız varmış bu arada. Bunu da açalım. Gider ayak. F N F Pro'ya da anahtarlık verdim. Neyse. Gençler, buraya bir çekiliş videosu koyalım. Hmm, bir ay varmış bu Zula Pass'a. Bu videoya yüz like ve yüz yorum gelirse bir kardeşimize direkt Zula Pass veriyoruz.
Düşüncelerinizi yoruma yazmayı unutmasın. Seviniriz. Çekiliş için, kayıt alabilmemiz için sadece Zula Ramazan sezonu yorumlara yazarsanız kayıt alacağım. İnstagram adresi ve Discord adresinizi oraya bırakmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler.